Lif yok, doğal gıda almak yok. Hep böyle hazır gıdalar. Bunlar da bir müddet sonra ciddi sıkıntılara yol açıyor. Şimdi yeterli miktarda yenildiği zaman insan veya hayvan sağlığını olumlu yönde etkileyen mikroorganizmalara biz probiyotik diyoruz. Probiyotik mikroorganizmalar. Bunları dışarıdan da alabiliyorsunuz, vücudumuzda da var. Bağırsaklarımızı tamamen açtığımızı düşünürsek 300 metrekare bir alan oluşturuyor. Yani neredeyse bir futbol sahası. Burada trilyonlarca probiyotiklerden var. Ama bunları da bizim çok iyi beslememiz gerekiyor. Şöyle ki, yani sürekli bazı kadın doğum ilaçlarını kullanıyorsunuz. Çok sık antibiyotik kullanıyorsunuz. Alkol kullanıyorsunuz. Trans yağlarla besleniyorsunuz. Veyahut da bazı ilaçlar var. Burada sayısız var bu ilaçlardan. Bunları kullanıyorsunuz. Vücudunuzda giderek probiyotik sayısı azalıyor. Ama probiyotik mikroorganizmalar sizin bağırsaklarınızda adeta bir güvenlik görevlisi gibi çalışıyor. Alınmaması gerekeni almıyorlar, yani kana vermiyorlar, alınması gerekeni alıyorlar. Eğer bu denge tersine dönerse bu sefer kanımıza bazı istemediğimiz maddeler geçiyor. Alerjiler, bir takım ruhsal hastalıklar veyahut da ağrılar, bir sürü şeyler, 50-60 kadar hastalık var bununla alakalı ortaya çıkmış oluyor. Günümüzün gençlerini düşünün. Lif yok, doğal gıda almak yok. Hep böyle hazır gıdalar. Bunlar da bir müddet sonra probiyotik sayımızı azaltıyor ve ciddi sıkıntılara yol açıyor. Bir de psikobiyotikler var. Psikobiyotikler şöyle, 2005 yılından itibaren bazı psikiyatri uzmanları depresyon tedavisinde bu probiyotikleri kullanmaya başlamışlar. Çünkü bakmışlar ki bağırsaklarımızda bulunan probiyotik mikroorganizmalar GABA dediğimiz, serotonin dediğimiz mutluluk hormonu diye biliniyor. Asetilkolin dediğimiz, dopamin dediğimiz bazı maddeleri yapıyor. Yani bunları düşünebiliyor musunuz? Bazı ilaçlarla biz vücudumuzda var olmalarını sağlamaya çalışırken bunlar doğal olarak bunları yapıyor zaten. Dolayısıyla bakmışlar ki probiyotik düzeyi az olan insanlarda bazı depresyon belirtileri var, kaygı bozuklukları var vesaire. Bu nedenle bunlara bazı psikiyatri uzmanları psikobiyotik adını vermişler.